Toprak analizi verim ve kaliteyi artırıyor.
Çiftçilerimizin her ekim sezonundan önce mutlaka toprak analizi yaptırması gerekiyor. Yüksek verim ve kalite için bitkinin ihtiyaç duyduğu bütün besin elementlerini toprak analiz yöntemiyle belirlenmesi gerekiyor.
Üreticiler doğru miktarda gübreyi tarlasında kullanabildiği için maliyetler de düşüyor.
Bilinçli çiftçilerimiz, özellikle gübre maliyetinden kurtulmak isteyen çiftçilerimiz yine ekim sezonundan önce analizlerini yaptırıyorlar.
Karaman Ziraat Odası Laboratuvar Sorumlu Müdürü Ziraat Yüksek Mühendisi Yaşar Şekerci Akbay, çevre illere de hizmet verdiklerini belirtti.
Yakın çevre il ve ilçelerde de çok fazla laboratuvarımıza talep var. Özellikle Mut bölgesinde, Mut Ermenek bölgesinde, Anamur bölgesindeki muz üreticilerimiz her sene analizlerini burada yaptırıyorlar.
Karaman Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bayram da laboratuvarın modern tarım için ihtiyaç olduğunu kaydetti.
Çağımızda özellikle tarımın, modern tarım dediğimiz organik tarım, iyi tarım uygulamanın olduğu bir yerde laboratuvara çok fazlasıyla ihtiyaç var. Her şeyden önce girdi maliyetlerinin çok artmasından dolayı toprak yapısının hakim olmak gerekiyor.